Eski sevgilini bıçaklamışsın başkasına baktığı için yolda.
Sen bunu nereden öğrendin?
Nurettin'den. Çok tehlikeli biriymişsin sen. Tersin çok fenaymış senin. Bütün sırlarını anlattı bana. Çok ispikçi bir adamı Nurettin.
Geç şimdi Nurettin'i geç. Ee, sen bu bilgiyle bana şantaj mı yapacaksın şimdi?
Yok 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 ne alakası var ya?
E derdin ne senin?
Ya benim derdim... Gönlüme söz geçiremedim Şehrazat. Kelleyi koltuğa aldım. Çıkma teklifimi yineliyorum.
Aa, e sen ne cesur bir şey çıktın ya.
Sağ ol. O senin cesurluğun. Ee ne diyorsun sen şimdi bu son duruma?
Olmaz diyorum.
Neden?
Sana kaç kere söyleyeceğim Tankut. Benim aklımda başka biri var.
Nurettin mi?
Ay, Nurettin değil. Biz o konuyu konuştuk onunla. Ya benden hoşlanıyor da uzun bir ilişkiden yeni çıkmış. Beni üzmek istemiyor. Bak hem gelmiş benim hakkımda seni uyarıyor. Ne kadar düşünceli, ne kadar samimi.
Ya öyle öyle. Peki kimmiş o zaman bu aklındaki adam?
Seni ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez?
Ay bilip ne yapacaksın?
Bunu bilmek benim en doğal hakkım. Yakınımızda biri mi? Onu söyle en azından. Ha? Yakınımızda biri mi?
Çok yakında biri. Rahatladın mı?
Teşekkür ederim. Kısmen.